O B yarıçaptır. O C de yarıçaptır. İki eşit parçaya bölündüğü için bunların x, her birine x dersek yarıçap iki x olur. Burası da iki x oldu. doksan derece olduğu için E O B üçgeni otuz altmış doksan üçgeni olur. Çünkü otuzun karşısında doksanın karşısındakinin yarısı oldu. Buna göre altmış derece olduğu için de burası da kök üç katı olacaktır. Merkezden çıkan bir doğru parçası buradaki D B kirişini doksan derece ile kestiğinden dolayı şu parça buradaki parçaya eşit olur. D B uzunluğu on iki kök üç olduğuna göre x kök üç dediğimiz E B uzunluğu buradan altı kök üç olacaktır. Yani x değeri buradan altı bulunur. Taralı alanı bulmak istediğimizde merkez açısı altmış derece olan C O B dilimi var burada. Bunun alanı pi r kare dediğimiz toplam alanda altmış bölü üç yüz altmış toplamın altıda biridir. Bu daire diliminin alanını buluruz. R kare dediğimiz yere burada iki x yazıyoruz. Yani, e, x eşittir altı olduğu için iki x burada on iki olacak. on ikinin karesinden yüz kırk dört gelecektir. Burada sadeleştirme uygulanacak. Yine aynı şekilde x yerine altı, altı yazarsak burada bir dik üçgen var. Bu dik üçgenin alanını buradaki daire diliminden çıkarsak taralı alanı buluruz. Dik kenarlar çarpımının yarısı. İşlemi yaptığımızda sonuç yirmi dört pi eksi on sekiz kök üç olacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir.